Selamlar dostlarım. Bugün inanılmaz derecede sinirliyim. Mikrofona kafa atabilirim. O derece sinirliyim. Çünkü sinirlerimi yerinden zıplatacak türden bir haber ile karşılaştım. Haberimiz İzmit'te bir parkta kız arkadaşına hakaret ederek darp eden E Ü, ismi ve soy ismi bilinmiyor. Olay anını sosyal medya hesabıyla paylaşıyor. Gelen tepkiler üzerine polis ekipleri E Ü'yü yakalayarak gözaltına alıyor. Haberin özeti bu şekilde. Günler geçtikçe insanların birbirlerine olan şiddet eğilimleri bir o kadar da artıyor gençler. Bu yüzden işte kadın cinayetleri ve benzeri gibi cinayetler artış göstermeye devam ediyor. Neyse dostlarım, ben lafımı daha fazla uzatmak istemiyorum. Bu yüzden önce jeneriğimizi alalım, sonrasında ise gelin bu haberin detaylarını bir masaya yatıralım. Başlangıçta da söylediğim gibi insanların birbirlerine olan şiddet eğilimleri zaman geçtikçe artmaya başladı. Biz saygıyı çoktan geçtik. Şimdi şiddet kavramındayız. Sonuç itibariyle biz insanlar kendimizi ifade edebilmek için ya konuşuruz ya da karşı taraf ile anlaşabileceğimiz bir şekilde iletişim kurarız, değil mi gençler? Ancak bazı insanlıktan nasibini almamış, eşekten bile daha eşek olan bu yaratıklar konuşmak yerine güçlerini kullanarak karşı tarafı gücüyle egemen altına alıyor. Şiddetin kadını erkeği olmaz. Şiddet şiddettir arkadaşlar. Sokaktan geçen bir kediye tekme de atmış olsanız şiddettir. Sokaktaki çöp konteynerine vursanız da şiddettir. Çünkü o şiddeti gerçekleştirmeniz için siz bir efor sarf ediyorsunuz ya da sarf edersiniz. Dediğim gibi şiddetin kadını erkeği olmaz. Her şiddet eğilimi gösteren kişiler şiddet uygulama potansiyeline de sahip. Şiddet sadece güç ile olmaz. Psikolojik şiddet dediğimiz bir kavram da vardır gençler. Her ne kadar temasa dayalı bir şiddet olmasa da o dilden çıkan bir kelimenin ağırlığı diğer şiddetlere benzemez. Diğer şiddetlerle ölçülemez. Konumuza tekrardan dönüş yapacak olursak size yanlış olmasın diye haberin detaylarını okuyacağım. İzmit'te on sekiz yaşından küçük olan E Ü ismi öğrenilemeyen on sekiz yaşından küçük olan kız arkadaşına parkta hakaret ederek tokat attı. E Ü aldığı darbeyle banka düşen kız arkadaşını darp etmeye devam etti. O anları bir arkadaşı cep telefonu kamerasıyla kaydederek E Ü sosyal medyada paylaştı. Görüntülerin sosyal medyada yayılmasının ardından harekete geçen Kocaeli Emniyet Müdürlüğü ekipleri iddiaya göre ayrıldığı kız arkadaşını darp eden E Ü'yü yakalayarak gözaltına aldı. Olayla ilgili soruşturma başlatılmış oldu. Kız arkadaşını şiddet uygulayan bir insansıl mutant var. O görüntüleri çeken bir mahlukat var. Ulan o mutant, sen o görüntüleri çekerken hiç mi vicdanın sızlamadı? Hiç mi düşünmedin ben ne yapıyorum diye? Siz nasıl yaratıklarsınız? Bir insanın şeref diye bir şey vardır gençler. Şeref, onurlu, erdemli davranan, kısacası halk tabiriyle delikanlı, adam gibi adam olanlara denilir. Peki şerefli olmayanlara ne denir? Siz bu sorunun cevabını biliyorsunuz ama yine de söylemek istiyorum.
Siz iki yaratık katıksız şerefsizlersiniz. Şimdi söyleyeceklerim yanlış anlaşılmasın. Dayak yiyen bir kız var ve ben o kız arkadaşımıza şunu sormak isterim. Tipine kılığına baksan at hırsızı gibi. Normalde insanların dış görünüşleriyle alay etmem ancak bunun gibilerine istisna, çünkü hak ediyorlar. Hiç mi düşünmedim be bacım? Ben neden bunun arkadaşım, neden birlikteyim demedim mi hiç? Ya bu soruları sormak çok mu zor arkadaşlar? Bana lütfen söyleyin ya. Bana göre her iki tarafın da kendine göre hataları var. Neyse dostlarım, bugünlük benden bu kadar. Daha çok eleştiri podcast videolarının gelmesini istiyorsanız içerik fikirlerinizi yorumlarda bekliyorum. Kendinize cici bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. <gasps> Bay bay. Bak benim de uykum geldi. Hadi bay bay.
Çiçekler.